Adnan hocam sizi çok farklı anlatıyor ama takip ediyorum da hiç anlatıldığı gibi değilsiniz. Yani daha mı zayıfım bilmiyorum ki ne demek istiyorsun. Daha mı az yakışıklıyım yani?
Çok daha fazla.
Adnan hocam sizi çok farklı anlatıyor. Niye farklı anlatıyor? Şimdi bir adamı düşün ya. Şimdi bir evin Allah vermesin olabilir. Zemin katında oturuyor. Biraz fasulye yemeği var. Bir de biraz da orada işte bayatlamış bulgur pilavı var. Onu yiyor. Küçük bir ampul sarkıyor orada. Karaköy'de falan geziyor falan böyle biraz. Geliyor. Evin içine giriyor. Ev bakımsız. Ama bir bilgisayarı var. Onun başında oturuyor. Şimdi bakıyor. Birbirinden güzel genç kızlar. Ama akıl almaz diyor ve çok temiz. Yani hayatta yanına yanaşabileceği gibi bile değil. Yani tahayyül etmek dur, şurada dursun. Yanına bile yanaşacağı gibi değil. Çok zengin bir ortam, tertemiz bir ortam. Konuşmalar güzel, üslup güzel, kardeşlik güzel, sevgi, muhabbet güzel. Şimdi kendisine kıyasladığında bu adam akıl almaz acı çeker. Eğer İslam terbiyesi almadıysa. O zaman ne yapıyor? Canı yanıyor. Ya Adnan Hoca işte şöyledir, böyledir, bu hanımlar şöyledir, böyledir. Bunu söylediğinde içi kısmen rahatlamış oluyor kendince. Ama yalan söylediğini de bildiği için işte şeytani rahatlama demek, şeytani azap demektir. Şeytani rahatlama oluyor ama şeytani azap şeklinde oluyor. Bu sefer daha da sararıyor, rengi griye dönüşüyor. Çok bunalıyor. Yani bir şey yapamamanın rahatsızlığı bu. Mesela kızlar niye dekolte diyor? Halbuki zaten gittiği yer plaj. Kız kardeşi mini etekle geziyor, dışarıda geziyor üstelik. O derdi değil. Yani çözüm bulamıyor. O kıskançlık hissini rahatlatacak bir şey bulamıyor. Mesela reis falan böyle abuk subuk bir girişten başlıyor. Ağzını da bozuyor bazen. O da rahatlatmıyor onu. Çünkü bakıyor ki hiç etkisi yok. Yani o kirli sözler sadece kendisine geri dönüp ağzından geri içine giriyor. Onun sıkıntısını biz tahayyül dahi edemiyoruz. Yani kıskançlığın verdiği azabı tahayyül edemiyoruz. Onun için ufku geniş olduğu için ağzına geleni söylüyor. Bir kısım cahil insanların, zayıf insanların yahut acize düşmüş insanların tesellisi olması için bunu yapıyorlar. Delici derler, beğendiği deli yerden yere vurulmuş. Ama yani ona ulaşamamış oluyor. Hani olgun meyve veren ağaç taşlanır derler ya.
Çünkü ele geçirmek istiyor, geçmiyor. Ne yapsın? Bu sefer aleyhte konuşuyor. Bu bütün dünyada böyledir. Yani her zengin, gösterişli, kaliteli yaşayan insana bu mutlaka yapılır. Onun için kardeşlerimin şaşırmasına ben şaşırıyorum. Ya adam sen zengin yaşıyorsan, güzel kadınlar varsa etrafında, seni çok seviyorlarsa, sen de onları çok seviyorsan, müzik var, eğlence var, yemek var, içmek var, evler birbirinden güzel, hayatın çok akıcı gidiyor. Bu adama vereceği azabı sen düşünebiliyor musun? Kendine kıyasladığında duyacağı sıkıntıyı düşünebiliyor musun? Bundan kurtulmak için saldırganlaşır o adam. Yani dünyanın her yerinde bu saldırganlaşma olur. Her zengine, her güzel yaşayan insana bu mutlaka dünyanın her tarafında yapılır. Hatta halk arasında derler, zenginin malı züğürdün çenesini yorar derler. Onun dedikodusunu yapar, bilmez, zenginin haberi bile olmaz ondan. Ama züğürt <laughs> dedikleri işte böyle işsiz, güçsüz, hasut insanlar onun acısıyla gece gündüz konuşurlar. Dolayısıyla senin bu insanları kale almana gerek yok. İt yürür, kervan yürür derler o yüzden halk arasında. Çünkü kervan gidiyor mesela, zengin bir kervan. Ama itler sürekli bağırırlar, havlarlar. Kervanı etkiler mi? Kervan hiç muhatap dahi olmaz. Onlar yemeğini de yerler, mataradan suyunu içer, işine bakar. Ama o köpekler o sıcak havada, o tozlu ortamda, o çöl ortamında ayakları kumdan yanarak bas bas bağırırlar. Sadece çile ve acı çekerler. Ama kervan emin adımlarla kendi yoluna doğru gider. Onun için itlerin ürmesine makul gözle bakmak lazım, acıyarak bakmak lazım. Yahut işte ağzını bozanların cahilliğine acıyarak bakmak lazım. Çünkü bizim haberimiz bile yok. Yani mesela var öyle insanlar var. Kendi arasında o ona söylüyor, o ona söylüyor, ağzını bozuyor, bağırıyor, çağırıyor. Biz burada eğleniyoruz, işimize gücümüze bakıyoruz, gayet güzel yemeklerimizi yiyoruz, rahat uyuyoruz, spor yapıyoruz, geziyoruz. Adamın uğraştığı şeye bak. Bizim onlardan haberimiz bile yok. Ama bizim de uğraştığımız şeye bak. Biz çimlerin üstünde efendim koşuyoruz. Efendim değil mi? Ne diyeyim yani? <laughs> Eğleniyoruz. Spor yapıyoruz. Onlar da orada sürünüp böyle ızdırap içinde bağırdı çağırdı. Hu ha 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 diyorlar. <laughs>